Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir deney yapacağız. Şimdi nasıl bir deney? Prison Life'da göstereyim hemen. Ama ben bunu e, polis olarak yapacağım. Hiçbir şey yapmayacağım. Ben direkt bahçeye çıkmam lazım benim. Bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Aa, hayır, bana vurmayın. Bana vurdular. Herkeste silah var. Bu serverdan çıkalım mı ya? Ben niye şey aldım ya? Anahtar kartı niye alıyorum ben? Zaten bende var ya anahtar. Evet, şimdi deneyimiz ne biliyor musunuz? Bu direğin üzerine atlayınca ne olacak? Elektrik mi çarpacak? Ölecek miyiz yoksa elektrik çarptığında hani kemikler gözüküyor ya, öyle bir animasyon mu ekledi? Hemen deneyelim. Şimdi atlıyorum. üç, iki, bir, atlıyorum. Öldük. Evet, atlayınca ölüyor musunuz? Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen yorumlara güzel şeyler yazın. Sizi çok seviyorum. Güle güle, kendinize iyi bakın. Bay bay.